Şöyle bakın dostlar, gördüğünüz gibi ağzı sıkıntılı. Ee, ben dün bunu temizledim. Uğur İstanbul kanalından merhaba dostlar. Evet, yavaş yavaş e, yavru alıştırma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, aç bıraktık. Geçen videoda görmüştünüz ayna kuyruk dumanlı. O da burada. Kanatlarını bantladık. E, şu maviyle beraber. Onu da uçuracağız. Burada yavrularımız var. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şu yavru burada biraz pusuyor. E, baktım bunun boğazında bir ne oluşmuş? Pupçuk oluşmuş. Yani bunun boğazında e, peynirleşme oluşmuş. Kursak mantarı. E, onun yanında peynirleşme deniyor. Kursak mantarı deniyor. Trichomoniasis yani kısacası. Şimdi ona e, böyle bir tane küçük hap aldık. Roni-Tab. E, tedavi edeceğiz. Mavi su verdik. Onun yanında M D solunum var. Bir tane ilaç. Onu verdik. E, bakalım bir iki gün tedavi uygulayacağız buna. Şimdi kamerada göstermek isterdim ağzının içini ama e, maalesef tek başıma çekim yaptığım için biraz göstermesi zor. E, yine de sizler için bir deneyeceğim. E, ben kuşu yakalayayım, bir deneyeyim gösterebilirsem. Bunun tedavisine başladık. İnşallah iyi olacak. Çünkü uçurmak istediğimiz bir yavruydu bu. Gördüğünüz gibi e, yavaş yavaş böyle dışarıda emliyoruz. Böyle alıştırma yapıyoruz. Hedef eğitimi yapıyoruz. Böyle yavaş yavaş hedefe alıştırıyoruz. E, kuş dışkıladı. Bakın. Dışkısı bu şekilde. Biraz sıkıntılı. Biraz da halsiz duruyordu. Aslında yem yemiş ama e, halsiz durmasından anladım. Dün daha kötüydü. E, boğazından bezelye gibi bir şey çıkardım. Ondan sonra biraz daha rahatladı. Çok hafiflemişti. Pusuyordu. Tüylerini kabartıyordu. E, siz de yavrularınızı e, bu mevsimde özellikle dikkat edin. Sıkıntı olabiliyor. Şimdi şu Ronitab'ı da deneyeceğim. Şimdi ben kuşu yakalayayım, ağzını gösterebilirsem. Şöyle kuşun burasına dokunduğum zaman inanılmaz bir şişlik var burada. Tümör gibi olmuş. Bakayım inşallah kamerada gösterebilirsek. Şimdi ben bunun ağzını bir açayım. Gördüğünüz gibi ee, işte kamerayla çekip bir yandan da ağzını açmak zor oluyor.
Şöyle bakın dostlar, gördüğünüz gibi ağzı sıkıntılı. Ee, ben dün bunu temizledim bir de. Daha kötüydü. Bu peynirleşme oluyor. Trichomoniasis. Kuş inanılmaz hafiflemiş. Tüy kabartıyor. Şu an kursağında yem var. Ben dünkü e, boğazındaki o bezelyeyi çıkarttıktan sonra daha rahatlamış. Şimdi buna bir e, size de göstereyim. Şöyle bir tablet var. Roni Plus. E, Pantex'in Ronidazol var. O da uygulanıyor. E, bunları uyguladıktan sonra bir iki günlük tedavi vereceğiz. Ama e, daha da uzun sürüyor bunun tedavisi. Bakalım biz nasıl e, sonuç alacağız. İnşallah e, sizlere de göstereceğim. Şimdi durduruyorum. E, Ronitab'ı attık. Gördüğünüz gibi puskun, halsiz bu şekilde kenarda duruyor. Yani bakın diğerleri neşeli, yem peşinde koşuyorlar. Bu kenarda duruyor. Zaten bu şekilde anladık bir sıkıntı olduğunu. Şimdi bakın şöyle bir yemleme yapacağım. Hepsi yeme atlıyor. Fakat onda bir hareket yok. Kenarda duruyor. Maalesef böyle sıkıntılı bir durum. Bir de uzun süre bir tedavisi var. Bakalım hep beraber göreceğiz. İnşallah diğer yavruya da bulaşmaz. Ee, gördüğünüz gibi bir kenarda duruyor. Bakalım bir üç dört gün üst üste atacağız bu ilaçtan, günde bir sefer. İnşallah düzelir. Boğazında da acayip bir tümör oluşmuş. Elime de geliyor. Temizleyebildiğim kadar temizledim ama sıkıntı. Ee, dostlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Böyle sıkıntılı durumlarında e, videosunu çekeceğiz. İnşallah bilmeyen arkadaşlara da yardımcı olur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, siz de böyle sıkıntılı durumlar yaşıyorsanız e, yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.